Merhaba. Bugün elimizde Arzum'un bir blender'ı var. Bu blender e, boşta dönüyor ama yükte ses çıkarttırıyor. Dönmüyor. E, şimdi bunun içini açıp içindeki kırık olan dişlisini değiştireceğiz. Şurada üç tane vidası var. Şimdi bir üç vida daha var. Bunları da sökmemiz gerekiyor. Şimdi şu parça elimize geliyor. Dişli sistemi içinde. İçiyle bir işimiz yok. Çünkü sıkıntılı parça burada. Şu dişli şuradan çatlak. Hatta parçaları falan da temin çıktı. Şimdi bu dişliyi yenisiyle değiştireceğiz ama önce bunu çıkarmamız gerekiyor. Şurada bir sekman var. Önce o sekmandan kurtulacağız. Şimdi bu mil aşağı yukarı artık serbest bir şekilde hareket edebiliyor. Kırık olan yer şurası. Biraz zoomlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi şurası dişlinin kırık, diğerleri gibi değil. Bu yüzden atlatma yapıyor ve sistem çalışmıyor. Şimdi yeni dişliyi buraya oturtturacağız. Biraz sıkı geçme olacak bu. Şimdi dişlimizi oturtturduk. Bu eski dişlimiz. Sekmanı yerine oturtturacağız. Tamam. Şu kısım şuraya denk gelecek. Şimdi vidalarını sıkalım.
Dişlerin yağsız olduğunu hissedersiniz. Dişlere biraz gres yağı da sürebilirsiniz. Fakat bende yağ vardı. O yüzden gerek duymadım. Üst kapağını kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi ürünü test edelim. Evet, ürün Arzum model numarası R on on altı. Fakat modele takılmayın. üç aşağı beş yukarı hepsi aynı. Evet. Şu an gayet iyi. Yük altında da sorun vermeyecektir. Şimdi dişliyi seçerken neye dikkat edeceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle dikkat edeceğiniz şey uzunluğudur. İkincisi çapıdır. Üçüncüsü de oturduğu milin genişliğidir. Bunlara dikkat ederek dişli seçerseniz internette bolca var, ucuza ürününüzü uzun yıllar daha kullanmaya devam edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.